Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın ve gençlik kolları teşkilatlarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli il başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, odalarımızın çok kıymetli temsilcileri ve çok kıymetli Saadet Partililer. Saadet Partisi Kahramanmaraş 8. Olağan İl Kongremize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bundan tam 2 yıl önce uykumuzdan büyük bir sarsıntıyla uyandık. Mahşeri andıran o gecede binlerce canımızı kaybettik, binlercemiz yaralandık. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza depremin ikinci sene-i devriyesinde bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, geride kalanlarımıza sabrı cemil niyaz ediyorum. Sabırlar diliyorum çünkü tüm uyarılara rağmen depreme hazırlanmayan, geçmiş depremlerden ders çıkarmayan iktidar deprem anında nasıl hazırlıksız yakalandıysa depremden bugüne de geçen 2 yılda mağduriyetleri gidermekte sınıfta kalmıştır. Genel Başkanımızın yeni nesil siyaset vurgusunda önemle üzerinde durduğu üzere geçen sürede yapılan tüm hayırlı işlere teşekkürü bir borç biliyoruz ve teşekkür ediyoruz. Ancak milletimizin bize verdiği muhalefet görevi sebebiyle eksik, yanlış, hatalı tüm işleri de çözülene kadar takip edeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kahramanmaraş'ımızda on binlerce insanımız 3. kışını da konteynerde geçirmek zorunda kaldı. Konteyner iş yerlerinde hayatını idame ettirmeye çalışan esnaflarımızın sürekli yerleri değiştirilmekte, sabit bir konteyner iş yeri dahi temin edilmemektedir. Kalıcı iş yerlerinin ne zaman verileceği ise hala belirsizliğini korumaktadır. Bununla beraber rezerv alanda konut ve iş yerleri olan vatandaşlarımız iş yeri ve konutlarının karşılığının nasıl verileceğini bilmemektedir.
Süreçlerle ilgili bilgilendirme yapmayan ilgili kurumlarımız vatandaşlarımızın belirsizlik içerisinde yaşamasına sebebiyet vermektedir. İktidar ve yerel yöneticiler Kahramanmaraş'ta sorunları erteleyerek ve sorumluluk almayarak günü kurtarmaktadır. Şehir merkezimizde ve ilçelerimizde sağlık kuruluşlarımızın eksikliği 2 yıldır devam etmektedir. İnsanlarımız aylarca, ne yazık ki önemli konularda yıllarca randevu beklemektedir. 2023 ve 2024 yılında örgün eğitim veremeyen üniversitemizde 2025 yılında dahi öğrencilerimizin barınma problemi çözülmemiştir. Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimiz eğitimden ulaşıma, kültürel kalkınmadan ekonomiye büyük problemlerle hayatını devam ettirmenin mücadelesini vermektedir. Şehrin yeniden inşasında ne yazık ki yerel esnaf ve işletmeler ise dışlanmış, kaynaklar büyük holdinglere peşkeş çekilmiştir. Geçen 2 yılda iktidar Kahramanmaraş'ın problemlerini problem olarak görmeyerek çözmeye çalışmaktadır. İnsanımıza umut vaat ederek günü kurtarmaktadır. Ancak Kahramanmaraş 105 yıl önce 12 Şubat 1920 yılında ülkemizin emperyalizmin işgalinden kurtulmasına öncülük eden Maraş, inanç ve azimle bugünleri de evelallah aşacaktır. Çünkü Kahramanmaraş muhteşem coğrafi güzellikleri olan, ozanlar, şairler yetiştiren, Bertiz'inde şiresi, Pazarcığında fıstığı, Türkoğlu'nda zeytini, Göksu'nun elması, Elbistan'ın şeker pancarı, Ekinözü'nde doğal içme suyu, Çağlayancerit'inde ceviziyle toprağından bereket fışkıran bir şehirdir. Tekstiliyle, kuyumculuğuyla, bakırcılığıyla, ayakkabı ve çelik mutfak eşyalarında ülkemizde öncü konumuyla güçlü bir şekilde evelallah ayağa kalkacaktır. Kahramanmaraş güçlü ve inançlı evlatlarıyla her türlü olumsuzlukları ortadan kaldıracak, eskisinden daha güzel günlerine ulaşacaktır. Kahraman şehrimizin tüm bu kaynaklarını, bahsetmiş olduğum bu doğal güzelliklerini, öncü konumda bulunan sanayi ürünlerini en güzel şekilde değerlendirebilmenin tek yolu ise ehliyetli ve liyakatli Saadet Partili kadroların iş başına gelmesiyle mümkündür. Kahramanmaraşlı Kahramanmaraşlı edelerimizin, bacılarımızın hak ettiği insanca yaşamı inşa edecek yegane anlayış milli görüştür. 1969'dan bugüne sabırla, azimle her türlü zorluklara göğüs gererek mücadele eden, aldatmayan ve aldanmayan, işte bu salondaki kadrolar Kahramanmaraş'ı yaşanabilir hale getirecektir. Bu vesileyle 50 yılı aşkın süredir bu uğurda mücadele eden tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyor, hayatını kaybedenleri rahmetle anıyorum. Milli görüşün iktidarı için ter dökmeye devam eden, bu uğurda mücadele eden teşkilat mensuplarımıza da şükranlarımı sunuyorum. Bugün bu salonu dolduran, uzaktan yakından gelen ve ilk kongremize teşrif eden siz değerli misafirlerimize de tekraren teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek yönetim kurulumuza da şükranlarımı sunuyorum. Saadet Partisi Kahramanmaraş 8. Olağan İl Kongremizin tekraren hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.